Karanlık ve sessiz bir ormanın derinliklerinde ay ışığı ağaçların arasından süzülür. Yerde hafifçe parıldayan mavi yeşil ışıklar belirir. Mantar mantarının üzerindeki ışıltı sanki nefes alıyormuş gibi yavaşça parlayıp söner. Her bir mantar minik bir yıldız gibi orman zeminini aydınlatır. Mantar mantarının ışıltısı ormanı büyüleyici bir ışık denizine dönüştürür. Rüzgar hafifçe eser ve yapraklar hışırdar. Sanki orman bu sihirli anı kutluyor. Işıltıların dans edişi mantarların etrafında dönerken yakalanır. Küçük bir böcek geçer ve onun hareketiyle mantarların ışığı daha da parlaklaşır. Sanki böceğin varlığına tepki veriyormuş gibi. Bir mantarın üzerinde küçük su damlacıkları görülür. Damlalar mantarın ışıltısını yansıtarak minik bir ışık şöleni yaratır. Bu an doğanın ne kadar büyüleyici ve gizemli olabileceğini hatırlatır.